Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Sarıer. Bugün konumuz ise ee, şöyle diyeyim size: Transformice'de hack, Sped Hack. E, Sped Hack artık böyle çok sevilen bir hack oldu. Çünkü artık Sped Hack'ların içinde teleporting özelliği var. E, bunu yapan dosya siber yazılardı galiba, hatırlamıyorum ama ben oradan indirmedim. Bunun yerine hackers transformicehackers nokta com'dan indirdim. w w w nokta transformicehackers nokta com'a girin. Benim böyle yazdığımda giriyor. E şimdi hack'ı yapmaya gelelim. E, oyundan şöyle bir aldatmaca çıktı. E, aldatmaca buldum arkadaşlar oyunda. Bir admin sizi hack'ı kullandığınızda e, başkaları kullanıyorsa hack'ı kullandığını görüyor ama eğer siz kullanıyorsanız geçici bir süreliğine hack'ı kullanmadığınızı sanıp bana atmıyor size ama geçici bir süre. Admin girdiğinde otuz saniye filan sizi göremiyor ve bana atamıyor. E, ama bundan sonra eğer gizli adminse direkt atabilir. Gizli admin değilse atamıyor. İngiliz serverinde kullanın bu hack'ı arkadaşlar. Şimdi hack'ın yapımına gelelim. E, hack'ın e, Transformice Sped Hack zip ekleyeceğiz. Hemen ekleyecek. E, bu zip'i açacağız. İçinde Transformice şey olacak. Sonra yeni e, bir metin belgesi. Buna da Transformice Sped Hack nokta exe. Yani hack'ın adını yazacağız. Şöyle aynısı olacak. T X T yazacak sonunda. O zaten aynı. Şöyle olduğunca, pardon arkadaşlar. Ee, şu exe'yi silmek zorundayız. Yanlış yaptım. Heh, bu olacak. Aynı oluyor o zaman. E, bu zaten sıfır nokta sıfır kilobayttır. Çünkü içinde hiçbir şey yazılı değil. Bunun içine gelince ne yapacağız? Şimdi bekleyin. Şimdi Transformice exe'mizi açalım. Hmm, Transformice. Şöyle Transformice'mize girelim. Herhangi bir char'la da çalışabiliyor mu? Evet, çalışıyor arkadaşlar hack'ımız. Rahatlıkla. E, hack'ın dosyasının aynısını size şey olarak gönderirim ben. Aa, tabii içinde şifre olmaz, sadece kod olur. Şimdi gelelim. Salsalarla benim e, deneme char'ım. Şimdi yeni char açacağım.
Süper Pro Cuh. Süper Procu. Mehmet değil. Mehmet. Aa, ProGamer yapalım. ProGamer. A. ProGamer bir. Proga ProGamer bir. Yanlış yazdım iki üç kere. Şimdi girdik girdik. Evet, girdik girdik. Süper. Ne adı ne la bunun? Süper Procu. Şimdi bunu açıyoruz. Süper Procu. Şifresi ProGamer bir. Kod bir nokta yedi nokta sıfır nokta iki yüz altmış sekiz. Bunu kodu alacaksınız. Ee, haç çetengine zaten yapıldığı için burada kayıtlı kalmayacak. Direkt Transformice'ye kaydediyor onu silip. Ee, sonradan Sped Hack Exe'mizi açacağız. Ee, ama onları siliyor ve bunları kaydetmesi için de yardımcı olarak bu kodu gireceğiz, koda yazıp. Bu gelecek. E, bu işte yazdığımız kod şeyi sizi adminin banlamasını biraz önlemek için buldum. Speed yer çekim. Speed karışık yaptığımızda deli dolu işler yapıyor. Bu da biraz küçülse iyi olacak. Ha, anam. Evet, böyle iyi bence. Şurada da şöyle açıklamalar var. Teleport shift. Tamam. Bakın şimdi. Işınlıyor gördüğünüz gibi. Deli bir saniye böyle hızlıca gider girersiniz. Ee, şimdi ben e, gösterdiğim gibi arkadaşlar her odada çalışmaktadır. Yer çekimi. Evet, şimdi antilag'a gelelim. Matrix'te karışı işaretlediğimizde süper hıza geliyor. Ve oyun böyle bir çılgınlığa giriyor. Zıplayamıyorsunuz filan olaylar olaylar. O yüzden onu pek size tavsiye etmiyorum. Tabi kullanmasını bilen kullansın canım, sorun yok. Ama benim en sevdiğim şöyle Böyle alıyorsunuz. Hop, ışınla. Yani düz mapsa ışınla. Ama düz map değil, yer çekimi speed yapın. Mortu da çakın. Burada tabi ban yememek için böyle şey yapıyorum. Tabi bu haçkın şöyle bir mallığı var. Haçkı kapayınca her şey düzeliyor. Geri açmak zorundayız. Eğer haçta bir şey yaptıysanız kayıtlı kalıyor. Haçkımız açılıyor, açılıyor, açılsın. Heh, speed yer çekimi göm. Göm keke göm. Şöyle küçült gene. Bakın şimdi. Aa, olmadı. Gördüğünüz gibi normal farenin koşusu bu. Speed kullanınca hızlanıyor. Siz fark etmeyebilir. Bakın. Hop hop hop. Hızlanıyor. Böyle. Böyle. Bunları kapatınca etkisi geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. Yer çekimi olmadan daha hızlı gider. Ama o zaman öldürme ihtimali var. <clears throat> O yüzden yapmayalım. Şöyle gireceğiz. Ve bu sıfırlanacak. Hep buna tekrar yapacağız. Ee, ben bu kodu tabi buraya yazarım. Siz de adınızı, şifrenizi yazarsınız. Dikkat edin, video çekecekseniz gerçek hesabınıza girmeyin, çalarlar. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.